Bu gece bana bir masal anlat. Rüyamda göğsünde ağlayayım. Bırak sabahlarımız telaşsız olsun. Sofra olduğu gibi kalsın masada. Pencereye bir güvercin konsun. Hatırlat, sevişmek ayıp değil. Kanunlara yüklensin ihtiraslarımız. Gergin halatlarla abanalım hayatın çığlıklarına. Temsilimiz kağıttan uçaklara yüklensin. Var olmaktan vazgeçelim yorganın dışındaki dünyada. Turunçgil kokuları bir yetimhaneyi doldursun. Gel bir hayır yapalım. Küçük kızın yatağının yanına bir anne çizelim. Gözleri badem badem olsun. Kucağında sevgiler, hasretler, birkaç zührevi hastalık. Ne zaman yetimhaneden kaçacak olsa yoluna taş koysun. Bir ev çizelim küçük kıza. Sobasında odunlar tütsün. Karbon monoksit dolsun ciğerlerine ahalinin. Yağmur dışarıda iyice bastırırken babası anasına saldırsın. Küçüğümüz bilsin yaşamak ne demek. Ve neden ağlıyor Sude geceleri? Hayat, eteklerine sis çökmüş sinsi bir yamaç. Koştukça tükürecekler suratına yavrucuğum. Her geçen baldırlarından bir ısırık alacak. Küfredecekler mukaddesatına, hicaplarına irin dolacak. Sevmek denince ağzına gelecek küfürleri ben söyleyeyim. Şimdi kızmasın amcalar. Ne zaman bir gözden şefkat umsan orospu diyecekler adına. Gururunu bir gün bir çöp kenarında, annenin mezarının yakınlarında toprak emer diye yağmura terk edeceksin. Gerdanını gizle. Beyazlığın değmesin kimsenin gözüne. Göbeğinde kalmasın kimsenin kulağı. Aman dikkat et. Harikalar doğurmayacaksın büyüyünce. Yumuşacık bir pelte çıkar rahminden ancak. Sarıl ona sımsıkı. Çünkü o sıcak et yumağından başka hiçbir şey, hiç kimse senin değil bu toprakta. Her keskinliği hançer bil. Her gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir. Bir tebessümde hatırla Hiroşima'yı. Ve bil ki insan ne zulümlere kadirdir.